Bugün sizlerle güzel bir tarhana yapalım. Benim tarhanam yaş tarhana. Böyle onları poşetledim derin dondurucuya. Yapacağım zaman çıkarıyorum. Ilık suda eritiyorum. Biraz buzluyken çıkardığımız zaman daha da kolay çıkıyor poşetten. Fazla tutarsak yumuşuyor, poşetten çabuk ayrılmıyor. Ilık suyumu da koydum. Şöyle biraz beklesin. Daha sonra karıştırarak eriteceğim, tarhanamı yapacağım. Tarhanamı erittim. Tencereme de bir miktar sıvı yağ ve biraz salça koyuyorum. Ve ocağı yakıyoruz. Mis gibi Trakya tarhanası. Salçasını kavurup tarhanamı da süzgeçten tencereme süzeceğim. Tarhanamı döküyorum. Tarhanamı pişirmeye başladım. Tuzunu da verelim. Tarhanam koyuldu. Ve ne yapıyoruz? Kaynattığımız suyu katıyoruz azar azar tam kıvamına gelene kadar. Şöyle bir katalım. Burada da çay suyum kaynıyor. Demliği üzerine koydum mu sanki böyle demlik üzerinden patlayacak gibi bir ses çıkarıyor. Korkuya koyamadım üstüne. Kaynasın. Çayı demleyeceğim bir taraftan. Kıvamına göre su ekliyoruz. Çok koyu severseniz bu kıvamda da bırakabilirsiniz ama daha kaynayacağı için daha kıvam alacak bu çorba. Tepsiye doğrayarak yapacağım bu gece. Eski usul servisini. Öyle daha çok seviyorum. Tam zamanı artık tarhana, turşu. Turşularım oldu mu acaba? Hiç daha açıp bakmadım lahana turşularıma.
Mis gibi koktu. Bak, hep koyulmaya devam ediyor. Ben de su eklemeye devam ediyorum tabii. Birer paketlik hep paketledim onları. Tam bir tencerelik denk gelmiş. Göz yerimiz bayağı bir iyi. Bunu da demledim. Ben suyu kaynatıyorum. Demliğe koyuyorum. Üzerine de çayını koyuyorum. Kendi kendine aşağı doğru çay çöküyor. Bunu da Mis Kafe'yi açtıktan sonra öğrendim. Önceden çayı koyardım üstüne su kaynamadan önce. O kavrulurdu bir nevi orada çay. Ama şimdi öyle değil. Kaynattığım suyu demliğe koyuyorum. Üzerine de demini koyuyorum. O kendi kendine demleniyor. Ve benim tarhana yine koyuldu. Maşallah çok bereketli tarhanam olmuş. Bir çaydanlık su koyduk hemen hemen. Tam dolu değildi. Bir paketten şöyle tencere doldu. Mis gibi de tarhana oldu tabii. Kışın güzelliği, yakışı. Hep karıştırıyoruz, hiç bırakmıyoruz karıştırmayı. Mis mis, bu tarhana yenmez mi? Şifa niyetine yenir yine yine. Bu koyulukla kalsın. Belki çorba olarak da içerler. Ben tepsiye doğrayacağım ama çorba da içerseler çorba olarak da içilir kasede. Çok da sulandırmayalım daha fazla. Biraz kısalım. Şöyle 5 dakika kadar yine kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra.
Ocak bayağı bir hızlı. Keşke kokusunu da size gönderebilsem tarhananın. Görüntü süper. Kokusu öyle. Mis gibi mutfağı sardı. Lezzeti desem paha biçilmez. Trakya tarhanamız. Bizim tarhanamızda başka bir şeyler yok. Kapya biber, soğan, domates. Az yoğurt, çok az ama. Çorba kasesinden az yoğurt, çorba kasesi kadar da peynir. Başka bir şey koymuyoruz. Tuzunu koyuyoruz, o kadar. Yok yani tarhana kokusu yok. Başka bir şey kesinlikle yoktur bizim Trakyan tarhanalarında. Biber, domates, soğan. Yani bir de salça koyuyoruz tabii. Biber salçası. Biberler şimdi artık eskisi gibi kırmızı değil. Eskiden salça konmadan biberlerle tarhanalar karılıyordu. Ama şu anki biberler o kırmızılığı vermiyor. Ama yeterince kaynattım. Kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Akşam eşim geldiğinde servisini yapıyorum. Tarhanayı pişirdim. Oğlum geldi. Anne bana bir tabak hazırla dedi. Ben de şimdi oğluma tarhanasını hazırlıyorum. Kısmetlidir benim oğlum böyle. Yemeği hazırlarım. Geldim seni görelim diye anneciğim dedi. 5-10 dakikalık müsait şey varmış kahvede, müsaitim dedi garson oradayken. Dedim tarhana yaptım. Annemin tarhanasını içmeden gitmem, bir tabak hazırla dedi. Anneciği de ona hemen bir tabak tarhanasını hazırlıyor. Böyle sevdiği için hemen doğradım onu. Karnım tok ama tarhana için yiyeceğim anneciğim dedi. Tamam dedim, ben de hazırlarım oğluma bir tabak tarhana. Yesin evladım. Biz Trakyalılar genellikle böyle severiz tarhanayı doğrayarak. Tabi tepsiye. Ama şimdi oğlum az istediği için ben hemen şöyle bir tabağa doğradım. Ben götürüyorum tarhanasını.
Ve turşularımı da açtım. İlk defa lahana turşumu çıkardım oğluma. Kütür kütür olmuş. Şuraya bak, bembeyaz, size söylediğim gibi hiç sirke yok. Tuzla suyla yaptım ben turşumu. Bu da yağlı olan bir turşu. Peynirli biber turşum. Bu da lahana turşum. Bir bidon sade yaptım. Bir bidon havuçlu lahana yaptım. Havuçlu lahanayı da havuçlu sevdiği için oğluma öyle çıkardım. Ve tabii ki tarhana. Misin misleri. Şöyle oğlum yerken anneci de ne yapıyor? Tabii bunu unutmayalım. Misin evinde misler pişiyor diyelim. Ve ben de çayımı koyuyorum. Balkona çıkıyorum. Oğlum da yemeğini yesin. Acelesi var. Fazla da uzun çekemeyeceğim. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Oğluma da afiyet olsun. Anneciğim çekimini yap, başlıyorum diyor ve oğluma afiyet olsun diyorum tekrar. Turşum, turşularım daha doğrusu taranam. Yiyebilirsin oğlum, ben gidiyorum. Çekilmek istemediği için oturmadı, ben de çıktı balkonuma. Ben çayımı içeceğim. Sinekler uçuyor gene ya. Nasıl şey bu, bu zamanda da sinek olsun. Dumanı tüte tüte çayımızı içelim. Havada yağdı, yağmur havası. Tam benlik. Bunu kaçırmam. Eşim işten geldi. Taranamı ısıtıyorum. Ve tepsiye doğradığım ekmeğimin üzerine döküyorum. Yanına da yaptığım lahana turşumdan çıkardım. Şu görüntüye bakın. Kar gibi bembeyaz, mis gibi olmuş. Bunlar da peynirli turşularım. Yemeğimi ısıtıyorum. Çayımı demledim. Yemeğin ardından. Mis mis. Hemen de nazar ettim. Hemen. Anında döktük. Yemekten sonra silinecek. Ocak da silinecek. Musluk da silinecek. Tarhana turşu sezonunu açtık diyelim artık.
Bol bol tarhana, bol bol turşular. Tam tarhanayı yaptım. Oğlum geldi. O yedi bir tabak sıcak sıcak. Şöyle yapıyoruz. Ve masaya götürüyoruz. İsteyen tabii çorba olarak yani kaselerde de yiyebilir. Biz böyle sevdiğimiz için böyle yapıyoruz. Lahana turşularımı yalnız bakma, yemeğe doyamadım. Çok şahane olmuş. Tarhanamı masaya getirdim. Tabii ki turşularında olmazsa olmaz turşularımız. Size çok methettiğim lahana turşu. Tuz, su. Başka bir şey koymadık. Suyu var ya o kadar berrak. Kendi lahanalar bembeyaz, mis gibi. Kıyır kıyır bir turşu olmuş. Peynirli turşumu anlatmama gerek yok. Süper. Taranımız desen ona keza harika. Ne diyoruz? Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor diyoruz. Ve sizler için tadımını yapıyoruz. Süper. Süper bir taranam olmuş. Turşularım nasıl anlatsam size şimdi. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Şu beyazlığı görüyorsunuz. Kıyır kıyır. Harika bir turşu. Süper. Turşum zaten harika. Kahvaltıda, tarhananın yanında, çorbaların yanında yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşimle bana da afiyet olsun.